Bakıyorsunuz bir helikopter hadisesi çıkıyor işin içinde. Şimdi bunu yapan genel merkezde oturan arkadaşlar. Tamam mı? Ve seçimlere dört gün kalmış. Yani Türkiye genelinde seçimlere dört gün kalmış. Sivas'ı çok önemsiyorsunuz, almayı planlıyorsunuz ve anketler gösteriyor ki alamıyorsunuz. Evet. Biraz daha hızlı çalışmak lazım, belki katkı yapmak lazım. Belki birazcık daha fayda sağlanır biraz daha hızlı çalışılırsa. Bundan da hepsini göz ardı ediyorsunuz ve maddi imkansızlığınız da yirmi senedir biliniyor zaten. Yani Büyük Birlik Partisi'nin hiçbir zaman maddi imkanı olmadı. Bunlar hep bizim ve bizim gibi arkadaşlarımızın sırtından çıktı bütün maddi imkanlar.
Evet. Kişisel fedakarlıklarla.
Kişisel fedakarlıklarla beraber çıktı. Şimdi genel merkezden diyorlar ki biz bir helikopter tutuyoruz. Ve işte parasını da birileri ödüyor. Kim ödüyor? Ödeyenler o, o günlerde ben ödedim diye çok övünüp de helikopter düştükten sonra hiç ortada gezmeyen insanlar da var.
Düşünce sahip çıkmıyor.
Yani onlar da var.
Evet. Bu konuda aslında